Herkese günaydın. Nereye geldik? Kyoto istasyonuna geldik. Bugün ne yapıyoruz? Shinkansen ile Tokyo'ya geçiyoruz. Özellikle hızlı trenlerde tam saatinde istasyonda, peronda olmaya özen gösterin. Çünkü saatimiz şu anda on bir kırk beş. Tam saatinde de trenimiz kalkıyor. iki saatlik Shinkansen yolculuğumuz bitti. Şu anda Shinagawa istasyonuna geldik. Buradan da Shibuya'ya doğru gideceğiz. Otelimiz Shibuya'da olduğu için yavaş yavaş bakalım, gidelim Shibuya'ya doğru. Shinkansen'den normal hatlara geçiş yaparken önce Q R kodunuzu okutmanız gerekiyor. Ondan sonra da varsa eğer ICOCA kartlarınızı okutmanız gerekiyor. Yoksa geçiş yapamıyorsunuz. Biz başta bilmediğimiz için kaldık. Görevliden yardım istedik. O şekilde geçtik. Allah'tan buraları görevli koymuşlar. Yoksa köyden indim şehre, hakikaten çok karışık geliyor. Hala da tam alışamadım.
A few moments later.
Evet, Shibuya'da indik. Bizi ne karşılıyor? Hachiko'nun heykeli karşılıyor. Bunu filmden zaten görmüşsünüzdür. Aslında hikayesini birçok kişi biliyordur ama yine kısaca özet geçeyim. bin dokuz yüz yirmi üç yılında doğuyor Hachiko'muz. Profesörümüz var, sahibi. Her gün istasyona gidiyor. Köpeğimizle eşlik ediyor. Geceleri dönerken de eşlik ediyor. Fakat bin dokuz yüz yirmi beşte beyin kanamasından Tokyo'da profesör olan sahibi ölüyor. Bunun ardından yaklaşık olarak dokuz on yıl boyunca aynı şekilde köpek profesörü karşılamaya gidiyor. Aslında Hachiko ölmeden bin dokuz yüz otuz dört yılında heykeli dikiliyor. Fakat İkinci Dünya Savaşı'nda malzeme için bunu eritiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam kırklı kırk sekizli yıllarda tekrardan heykelini yapıyorlar. Burada Japonya'da sadakatin önemi olarak önümüze çıkıyor. Hatta Hachiko öldüğünde buradakiler de yas tutmuşlar. Sıcağı sıcağına nereye geldik? Shibuya yaya geçidine geldik. Burada hep o dizilerde, filmlerde gördüğümüz yer şu anda gerçek. Aslında ben biraz daha büyük bekliyordum. Böyle filmlerde, dizilerde daha büyük görünüyor. İnsan sayısı çok fazla. Her iki dakikada iki bin beş yüz kişi geçiyormuş. Siz düşünün yoğunluğunu, kalabalığını buranın. Tokyo'ya geldiğinizde isterseniz şurada gördüğünüz street kartlarla sokakları dolaşabiliyorsunuz. Ama bunun için uluslararası ehliyetinizin olması gerekiyor. Bilginiz olsun.
One eternity later.
Shibuya'nın merkezindeyiz. Bir ara sokağı size göstermek istiyorum. Hep böyle videolarda her yer süper temiz, böyle hiçbir yerde sigara içilmiyor gibi gösteriyorlar. Ama şöyle göstereyim hemen, Shibuya'nın birazcık ilerisinde yine bakın ara sokak bulduğu zaman insanlar sigaralarını içiyorlar.
One day later.
Tokyo'dan herkese tekrardan merhabalar. Neredeyiz? Bugün de Akihabara'ya geldik. Yodobashi Akiba'ya geldik. Burası Tokyo'nun en büyük perakende elektronikçilerinden biri. Bakalım içeride neler var. Ben de kameram için birkaç tane ekipman almak istiyorum eğer bulabilirsem. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldim. Fakat buradaki fiyatlarla Türkiye'deki fiyatlar birbirinden çok bağımsız. Türkiye'de sekiz yüz elli lira olan şey burada üç bin lira gözüküyor. Niye böyle bir fark var? İnanın ben de anlayamadım. Bakalım belki ucuz bir şey bulurum. Japonya'da hiçbir şey için daha ne kadar büyük olabilir ki demeyin. Çünkü burası gerçekten çok büyük. Aradığım parçaları fakat ne yazık ki büyük olmasına rağmen bulamadım. Şimdi başka yerlere de bakmaya devam edeceğim. Sonunda ucuz bir şey buldum. Mesela bu gitarın Türkiye fiyatı otuz altı bin lira. Burada indirimle beraber yirmi altı bin liraya geliyor. Enstrümanlar burada bir tık daha ucuz olabilir. Evet, Yodobashi Akiba'ya geldik. Fakat burada aslında aradığım şeylerde çok uygun fiyatlı bir şey bulamadım. Eğer uygun fiyatlı bir şeyler alanlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar. En azından sonraki gelecekler bunlardan faydalanabilirler. Belki de spesifik bazı şeylerde indirim vardır ya da onların fiyatları daha uygundur. S D micro S D kart baktım. Fiyatı yaklaşık bir iki üç katı daha pahalıydı Türkiye'ye göre. En az iki kat fark vardı. Kulaklık baktım, kulak içi kulaklıklardan. Onlarda da iki üç bin liralık bir indirim söz konusuydu ama sonuçta garantisini kullanamayacağım için özellikle böyle indirimli, ucuz alabileceğimiz şeyler varsa yorumlara yazın.
A few moments later.
Şu anda Yodobashi Akiba'da mahsur kaldım. Bakalım nasıl döneceğiz. Videolarda hep böyle insanları iterek trene soktukları şeyleri görmüştüm. Şöyle kalabalığı göstereyim size. Herhalde iterek sokacaklar yine. Evet, şimdi biz de binmeye çalışacağız. Du, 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 du. <laughs> İnsanlar bitmiyordu.
Kaptan alma artık. Alın size Japonya rüyası.
One eternity later.
Evet, şimdi Shinjuku'ya geldim. Burada para bozdurmak istedim. Exchange ofisler var. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bazı yerlerde komisyon ücreti alıyorlar. Yani dışarıya mesela şu anda yazmış yüz kırk altı nokta yirmi altı bugünün kuru. Fakat ben almak istediğimde yüz otuz dörde indirdi. Sonra dedim niye böyle? Komisyon var dedi. Ama hemen yan tarafına gittiğinizde mesela orada komisyon yok. Yani burada artık birazcık turisti düdüklemeye çalışıyorlar komisyon olarak. Döviz bürolarında bu komisyon olayına dikkat etmenizde fayda var. Evet, sonunda Shinjuku merkezine geldik. Şimdi çarşısında biraz gezineceğiz. Bakalım burada değişik bir şeyler var mı? Aslında genel olarak Japonya çevresinde ve kalabalık yerlerde olan şeyler stabil. Yani neler var? Oyun yerleri var, kumarhaneler var, kumar oynamayın. Bol bol wagyucular var. Uzak doğu yemekleri yiyebileceğiniz birçoğu yer var. Bir de bu takviye alabileceğiniz yerler var. Güzellik bakım ürünleri alabileceğiniz yer var. Genel olarak aslında bunların tekrarlamalarını izliyoruz. Daha önce izlediğim videolardan sonra biraz hayal kırıklığına uğradığım nokta Japonya çok temiz, çok temiz, çok temiz diyorlar. Fakat aslına bakarsanız öyle bal dök yala gibi bir durum yok. Gerçekten abartıldığı kadar var mı Japonya? Bence birazcık bunu da konuşmak lazım. Kötü bir yer mi? Hayır, kesinlikle çok güzel bir yer. Çok değişik sonuçta bir kültür görüyorsunuz. Bunun haricinde ama abartıldığı kadar bir yer mi? O biraz soru işareti. Ama çok renkli, çok güzel. Ve işte o ünlü Godzilla saatte bir hareket edip duman çıkartıyormuş. Eğer yakalayabilirsek, denk gelirsek onu da çekelim.
A few moments later.
Ben de görsel şölenli bir şeyler falan bekledim ama herhangi bir şey olmadı. Birazcık müzik eşliğinde horultu sesleri duyduk sadece. Ekstra bir şey yoktu yani. Yani ergen muhabbeti gibi bir muhabbete yaklaşık on tane polis gelmiş. on tane. Ve sakin sakin duruyorlar. İki tane orada var, yaklaşık sekiz tane de şurada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane polis var şu anda. Yani siz Türkiye'de böyle bir polis müdahalesi düşünebiliyor musunuz? Düşünsenize Türkiye'de polisler böyle olsa etraf nasıl olurdu? Yani şu anda yirmi dakikayı buldu, belki de geçti. Hala da kolundan tutuyorlar sakin sakin. Artık ara bulmaya mı çalışıyorlar, ne yapıyorlar ben anlamadım yani. İnanılmaz sakin ve sabırlılar yani, inanılmaz. Biz arada bir şeyler yedik, olaylar hala burada devam ediyor.
Evet, bu olay böyle sürer büyük ihtimalle. Biz gezimize bakalım. Evet, kızlarımız da çıkmaya başlamış. Konsept kızlar. Pavyon misali paranızı kaptırmak istiyorsanız bu kızlarla içki içebilirsiniz. <laughs> Burada kimse zaten kimseye kolay kolay laf atmıyor. Özellikle kızlarda.
Yine mi sen şey?
Bazıları de farklı tekliflerde bulunabiliyor. Onlar da erkekler oluyor genelde. E, Afrika kökenliler.
Bak burada da erkekler var.
Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar normal geliyorlar size, işte tutuyorlar. İçmek isterseniz size mekanda içki içiyorlar. Pavyon kıvamında.
Burada ne var ya? Bir şey var.
Kebapçı yine Türk gücünü gösteriyor burada. Yine Türk bir kebapçımız var. Zaten Türk bayrağını da koymuş abi oraya. Hayırlı işleri olsun.
暮らす親のため、信じてくれたあいつのため、共に苦労してくれる人のため、歌い続けていきたい。
Evet, Shinjuku merkezde hoparlörlerden direkt yayın yapıyorlar. Tek başınızayken size bir şeyler böyle sunan insanlara inanmayın. Tek başınıza peşlerinden gitmeyin. Kazık yemeyin diye adamlar duyuru yapıyorlar yedi yirmi dört. Burada bu olay birazcık fazla olan bir şey. Bu bölgeye özgü bir şey diyebilirim. O yüzden bu bölgede gece hayatında dikkatli olmakta fayda var. Japonya'da aşk otelleri var. Yani kısa süreli kiralanabilen oteller. Onu da şöyle göstereyim hemen. iki bin sekiz yüz yenlik bir ücreti var. Büyük ihtimalle saatlik oluyordur diye düşünüyorum. Günlük isterseniz de altı bin beş yüz yene kalabiliyor musunuz? Bu ne, D V D'ci mi kaldı ya? Ha, bu şey izlenilebilen D V D'lerden. Japonya'da yine enteresan bir şeyle karşılaştık. Böyle konulu filmleri izleyebileceğiniz yer yapmışlar arkadaşlar. Şöyle fiyat listesi de şurada var. Yani böyle bir konsept var burada. Tokyo'nun en büyük elektronik parakeden, paraked, parakeden, aa, para, parakendecilerinden biri. Burası Tokyo'nun en büyük parakendeciler, parakendecilerinden biri.